Selam arkadaşlar, yepyeni bir LoL videoma daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar AD Carry'de kaisa oynuyorum. Umarım güzel bir maç olur. Umarım hep beraber güzel şeyler izleriz. Yanımda Mami var. Hoş geldin Mami.
O aş bulduk.
Mami de Leona çekti sağ olsun.
Sarılıyken bile kendimi hiç yalnız hissetmedim.
5 harfli N ile başlayan kız ismi.
Öyle zamanlarda anılar en iyi dostum olur.
Nalan, Nila, Nazlı, anne, <laughs>
Ah. Reyli bitiyor. <laughs>
Anan, Nergis,
Kanka Reyli.
Nuran vardır. Nursu vardır.
Canavarı beslemezsen
Reyli bitiyor.
N değil mi oğlum?
köpeğini olursun.
Anane anane.
Ama Nuran neyle başlıyor? Mami onu yani neyle başlayan diyor oğlum.
Reyli bitiyor.
Neyle biten demiyor ki. Oh my god. Wardlarımızı kullandık ya.
Tetikte kal, atılgan ol.
Kanka.
Aga oraya pek oynamayalım.
Oynamayacağız mı?
Efendim oynamayalım.
Salacağız mı bunu? Gel gel.
Heh.
Kanka.
Kanka maçtayız. Maçtayız.
Vur vur. Trash.
Evet.
Trash trash trash. Dön şimdi şeye. Jungle'a dön.
Bu adı unutma.
Oyna kanka oyna ya.
Şu bir.
Tamam.
Bir de jungle'ı da biz aldık.
Bizim jungle
<laughs>
biraz salak oğlum. Neyse devam edelim. Keşke başlasaydım da iki kere kurur. Sıkıntı yok.
Birer birer diyorum. Şeyde flash attı değil mi bir de? Viego.
Diego flash attı.
Hadi artık savaşalım.
Ya yok bir şey kazanmayayım lan be ya.
Thresh base'de.
<laughs>
Thresh base'de. Ama bir şey soracağım. Bu kadar iyi oynamayı nereden öğrendin? Bu kadar iyi pasta yapmayı nereden öğrendin diye bir eskiden reklam vardı, hatırlıyor musun?
Hayatta kalmak için asla durmamalı.
Yıllar yıllar önce.
Bir de şey vardı.
İçlikte bırakın.
Tutsunun ucunu döşeyelim abi.
<laughs> Onu hatırlatmayın iyiydi ya. Ya çok güzel uçasım vardı, trash geldi.
Bu Thresh flash attı. Ama şey var, hex flash var.
Yok yok yok.
Av olan sensin.
Wardlarımız yoktu. Yok. Ama bir şey yapamazlar ya şu an. Viego'da jungle dönecek de.
Ay baba işte vururum da. Ya babaya döner.
Aa bir dakika.
Bu
Tamam ya.
Çocuk bak
devrin
Bu hata benim de.
bak.
aracı kurtulur.
My bad.
Yok sen deme mi? Salak gibi. Madem bastın o skill'e koş kardeşim. Ya.
Acaba şey potu basacağım ya. Hiç riske atmaya gerek yok.
Dedim ya.
Aslında
Ben bunu uçmak istiyorum da gelecek istiyorum.
tamam. Bayağı dürttüm ben de.
Avlanmaya gel.
Farmda da bayağı öndeyim.
Meyveye de hayır deme.
Go. İlk kanı da ben aldım. Şu an aslında hiçbir şey yapmayıp base atsam.
Bu kadar dedim.
Yani base atacak bir konum bulup.
Öndesin zaten. Canım yok. Canım yok. Sakın yeme 4 lan.
Benim de yok hayır. Ya kanka bu Sero seni aramadı mı?
Ha.
Oyundayız diyorum, beni niye arıyor?
Karanlık beni.
Videodayım desene.
Oyundayız millet.
Oyunda izledim kanka. Ne diyeyim, videoda ne diyeyim.
Ha, Umut videoda de.
Helal lan, helal lan sana. Aferin sana kutlayalım.
Mesaj atsana videodayım diye. Umut videoda diye. Büyük ihtimal dışarı çağıracaktır. Kanka. Gank yedik. Kanka öldük.
Geç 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 geç.
Sen çıkabiliyor musun?
Ben çıkarım.
Çok geç attı ya vardı. Vardı diyorum şeyi.
Abi nasıl ya? Nasıl yedim ben onu? Ben onu bir de döndü mü o?
Yanımızda taşıdıklarımız bize yük değil,
Çok geç attı SS'i. Neyse ben mesaj atayım 2 dakika.
ve hatıralar.
At kanka. Ben de ayakkabı gideceğim ya. Belki mi alsam? Yok. Hadi zırh derece.
Neyse wave kötü kalmadı. Nilah da bir şey alamadı ya. Biz botta sıkıntı yaşamayız. Mid'de Fizz biraz sıkıntı yaşar sadece.
Canavarlar her yerde.
Of, wave'in güzelliğine bak.
O onu hak etti kanka. Ah Zed bir kill alıyor. Rezal.
Yalnız CS'de bayağı öne geçeceğim ha.
O sende. O da sende.
İşte bu yüzden döndüm.
Ne yiyor ne ya?
Kanka alamayacağım farmlara var şey atarsın. Bak şunu at, şunu at. Ha, tamam. Oğlum hepsini aldık lan.
Benden çok vuruyorsun ya.
Ben de.
Al sana canavar.
Bence de. Biz bunu keser miyiz birebir?
Ay oyun.
2'ye 2'de bence keseriz. İyi oynarsak.
Hadi ya.
Ya yakaladı piç. Tamam tamam güzel.
<laughs> Zik ya.
Ben pes etmem.
Şu yana geldi. Girek mi? Girsene. Trash de olur biliyor musun?
Geliyor.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Oğlum sen... Ha.
Zed de geliyor.
Dede mi geliyor? Tamam.
Zed'e dönsek mi?
Dede dönüyorum. Dede dön abi. Qiyona'yı bilmiyorlar. Qiyona gözükme lan.
Zed nerede abi?
Orası vardıdır kanka.
Bu deri benimle yaşıyor.
Diego da burada. Oğlum Zed nerede? Buradan geç gol yok değil mi oğlum? Tamam geldi. Çık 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 Zed burada.
Tamam tamam. Flash'ı var bunun. Ben flash atarsa flash atacağım. Hiç risk atmadım kanka ya. Ah be onu nasıl?
Hatalarını bulmalıyım. Bırakın onlar gelsin.
Aracı yok ya emin ol.
Çok Zed bizi campleyecek belli oldu. Ha bak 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 bu tek bu tek bu tek.
Ben oraya öldürürüm ya. Smolder mı gidince?
Kanka bu beni keser ha. Gerçi
Tamam.
senin exhaust varmış. Tamam tamam. Çık çık.
Smolder gelecek. Bizi kapatıyor.
Kanka çok dip. Çok uzağım.
Ama Fizz kardeşim biraz Suriye'den geliyor.
Suriye'ye yakın kanka.
Zaten basacağım.
Afganistan'da.
Yapacağız ya işte. Oradan oraya niye olayım?
Daha uzun yaşar.
Ben de bir tane daha popüzüm için.
Fizz geliyor da çok garip bir gank.
Var mı?
Bunu kes. Fizz'e saldım. Tamam güzel.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Neyse ya, ultim olsa o da öyleydi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şeyim yok.
Yükün yok.
Al hepsini. Yüküm yok.
Şuraya şey base atacağım kanka. Direkt ayakkabı bitireceğim ya. Çok cap yiyoruz.
Ya savaş ya sığınacak.
Acaba Ninja tabisi mi alsam Umut ya?
Sakın kaçmayı bırak.
Lazım gibi.
Bilmem. Kanka aslında bariyer alabilirmişiz ya.
Bunlar hepsi Ninja tabisine bakıyor gibi.
Bariyer diyorum, barikatı. Neyse salla.
Barikat mı? Ben Ninja tabisine gidiyorum abi. Ben normalde bu itemi almam ama bu maç gidilirse. Müsait yani.
Tamam ya, bottaki farmlar işte. Bayağı ses. Hadi be, hadi Q'na hadi. Cana bak. Ah be. Z sıkıntı çıkaracak bayağı.
Hadi sıkıntı çıkartabilir kanka. Müsait bir yer o zaten ya bir de.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Daha late game'de sıkıntı yaratmaz. Tutarım CC'ye attığım gibi ama defter kapanır biliyorum. Bir CC'ye bakar.
Bence de. Bu şey atacak, top yuvarlayacak. Şunu alsana.
Hiç item yok.
Yaşam amacım bu. Örnek alın.
Arayım yok.
Altıyım ha.
Tamam ben altı değilim ama.
Gel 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 gel. Oyna oyna oyna. Thresh bile olur. Ama Thresh bile olur. Kanka o biraz kötü ya bence.
Ah.
Keşke Thresh'e deneseydin. Neyse anti değil aynen.
Neyse yarı canı aldık.
Lane'de rahatladık. Fizz geliyor. Bak önde oynamıyorum ki belli etmeyeyim diye. Bunları dive'larız bu arada.
Kanka.
Lan büyü alamadım. Ulti atmadım. Oraya bir tane şey... Kanka Zed geliyor. Hiç girmiyorum.
Ölmem kanka.
Hiç girmiyorum.
Ben öldüm ya.
İnsana evine
Hiç girmiyorum.
Gelme gelme. Ben öleceğim zaten. O 3 tane kuleti yedim. E bastım ya. <laughs> Tam şurada çıktım.
Ulti geldi. Aa öldüm ben. Abi onu nasıl yiyorum ya?
Zaaflarını bulun.
Mal gibi. Altı olsam zaten.
Aa ölmedim lan. Zed'in ultisi yok ya.
Flash şurada attım ya salak gibi. Orada flash olsa ölmezdim.
Burayı da bırakmayacağım, onların peşini de.
Ama bana 2-3 farm alabilir misin? Al bakayım. Bir tane daha farm alayım. Ananı.
Arayıcı var mı?
Şaka. Tamam.
Kanka orası. Tamam. Bak.
Abo. Bu insan gibi vurmuyor.
Hiçliğin birinci kuralı. Ölme.
Bitkinlik vermiş haline bana bunu koyduysa
Zed'in ultisi yok ya. Tamam yani wave'i o kadar kaybetmem herhalde.
insan gibi.
Zed çok vuruyor ya.
Kanka bitkinlik koydum. W bastım.
Orada Viego'yu aldım Allah'tan.
Onu almanı hedef. O. Abo. Abo. Gözüm.
Hadi. Neyse.
Kanka Fizz'in ultiyi gördün mü?
Burası hiçliğe teslim edilemeyecek kadar büyük.
Yok.
Kanka adam yanındaki adama atacağına buraya attı kanka ultiyi.
Neyse kesti en azından.
Buradayken. Adam burada. Gözüm bırak.
Şöyle deneyeceğim ama. Gel play de alalım.
Hadi hadi.
Vallahi kanka ben bu maçı şey alacağım ya. Hasar azaltma <laughs> ürünü alacağım. Totemlerden. Normalde biliyorsun agresif bir arkadaşım.
Birazdan gelirler. Hazırlanalım.
Ama bu zevk yüzünden alacağım.
Gank yiyeceğiz. Ultim var mı?
Sence?
Var. Yavaş yavaş oynayalım mı? Viego. Kanka. Ah! Neyse öldün kanka. Ya bir kere de bizim jungle bizimkiler gelsin ya.
Yukarı.
Botu tut botu.
Ya abi o ulti, adam o ultiyi nasıl yemedi ya? Ben yanarım yanarım oraya yanarım ha. Değil mi?
Aynen işte. Ulti biraz sıkıntı yarattı.
O stun ağzı lokasyondu ya.
Burada taşıdıklarınız bize yük değil, destek olmalı. Sevgi, umut ve hatıralar.
Bitkinlik falan olsa ölmez. Böyle konuma hizmet ulti attım.
Base'i bozabiliyoruz mu?
Adam gitmiş gelecek. Yok bozamayız.
O zaman. Oğlum diğer şeyleri de vereceğiz boyutları ya.
Ortak içgüdüleri.
Ejder mi alacak bunlar galiba.
Geliyorum oraya.
Av başladı.
Gel abi.
Item bitti benim. Sayılır yani.
Ay aracı bitti. Aracı yok haberin olsun.
Zed geliyor. Vallahi Zed'e uçabilirmişim ha. Hiç risk atmayayım dedim de.
Hasar mı şey mi? Hasar mı kalkan mı? Hasar mı kalkan mı?
Hasar ya.
Hasar mı?
Bence hasar.
Tamam.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Almayacak.
Bot gidiyor. Ah botu yakaladık yakaladık Mami.
Gelim gelim gelim.
Ama galiba yakalayamayacağız. Onun Ace'i var kanka. Nasıl yakalayak?
Belki yakalarız.
Bu kadar oldu.
Anam ultisi var. Neyse. Kaçtı.
Değil mi? Base atar o ya.
Biraz yakın olsam. Aslında. İkiden kaybolur. Ay. İyi aldım.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Abi adam iki kişi yanı. Ah kapı almış ya.
Tam Viego taptı.
Dövüş her şeyi değiştirir.
Bu ne? Trash.
Oğlum sen hayır lan sen kim?
Kanka o çok tip ya. Kanka ya.
Buna bir bitkinlik atayım abi izninle.
Atma atma.
Arındır yok tamam.
Dünya değişiyor.
Arındır yok.
Biz belirleyeceğiz.
Tertemiz. Sen onu nasıl yedin la? Ben senin normal yemememiştim onu.
Hava son...
Ben ne alıyordum? Oğlum ben niye şöyle gidiyorum?
Ben burada bu canla kalırsam ölür müyüm ya?
Beynim kapı çaldı. Kapı çaldı ben geliyorum.
Tamam gel. Nasıl kaçtı ya? Ben büyük ihtimal bu kuleyi salmak zorunda kalacağım. Mami hızlı ol.
Ah ağaçlar.
Yok abi bu kuleymiş.
Ne kadar özlemişim.
Yapamam.
Geldim aga.
Tamamdır aga. Gel gel.
30 saniye oradayım.
Burada bir fark yaratabilirim. Bak buradayım.
Şu şeyin shutdown'ını alsam Smolder'ın. Çok iyi olacak gibi. Ben reset alıyorum.
Ya ben Smolder garip bir grup bir hero ya.
Ben reset alıyorum. Ben mid'e geçiyorum artık.
Hemen geleyim. Aa. Selam oldu.
Zaaflarını bulmalıyım.
Lan bunu aldık da şimdi. Güçlendirme uzun sürecek ya. Acaba hayalet mi alsaydım? Onun ultisi var mıdır acaba?
Abo.
Bu dere bana hayatta kalmayı öğretti.
Gir istiyorsan ultiyle. W'si yok.
Ben de ona yaşamayı öğrettim.
Kanka kule altı ama orası. Geç attın.
Döneyim mi? Dön dersin dönerim.
Riskli değil mi?
Hiç bilmiyorum yok haberin olsun. Abo kim çıktı?
Kanka ya. Abi.
Viego da çıktı. Kanka. Geçtik Viego. Ben ölmeyi bekleyeyim abi. Boş boşa kaçmayı niyet bile etmeyeyim.
Abi.
Ne var?
Şu an çok kötü ya.
Thresh şey biz de öldü Thresh diyorum.
Abi ne yapıyoruz biz ya? Oynayışa bak, amele gibi oynadım.
Buradaysa insanlar var. Hem de çok.
Match
Ay sıçacağım ya.
Ne?
Oğlum top gidiyor lan.
Avlanmak için güzel bir gün.
Yaptığım harekete bak. Yaptığım harekete bak. Totem atacağım diye solları bastım. Yerlerini değiştirmişim. Ya sikme artık şunu.
Öldüm. Neyse Zed de öldü diyeceğim de ölmedi. Hadi Tro. Vur oğlum. Helal.
Abi yeter artık arındırana da şeyine de ya.
Buraya kadar.
Ama yaşamanın tek yolu onlar gibi olmak.
Turu mu aldı shutdown'u? Fena değil. Turu fena oynamıyor.
Dedim yetmez. Gelip bir stun atarım, dönerim. Heh, ne oluyor? Ronaldo kapıymış.
Affetmek zor. Ama gösterilen çabaya değer.
Nerede oğlum bilmiyorum. En son dikkat yapıyordum.
Birazdan dönerim.
Kim aldı? Shutdown Turu. Turu'da bayağı gold var ha.
Böyle nerede böyle? Böyle. Buraya baksana ya. Adam ölmüyor kolay kolay.
Bunu almak yerine bir tane şundan mı alsam?
Bu ikinci deri bana yeni bir hayat verdi. Onu boşa harcamayacağım.
O demir orada kadar kazara basmasaydım ya bu fight. Abo.
Ultisi var mı bunun? Hı, güzel.
Abo.
Ne oldu lan?
Onunla bizim Fizz'in tek gitti yediğine baksana.
Hı.
Dikkatli bakarsan avın onu nasıl öldüreceğini gösterir.
Yoga mavi takımda.
Ha? Hadi lan.
Yoga mavi takımda diyorum.
Ah be! Ah be! Çalıyor, alıyordum ha.
Hangi cümle?
Burada bir fark yaratacağım.
Ulan ucundan kaç.
Ultim yok.
Tamam.
Ama bir takımı bir şey yok ediyorum.
Canavarlar yolda.
Mami var.
Ama korkacak bir şey yok. Asıl onlar korksun.
Burası da vardır büyük ihtimalle de burada yapacak bir şey yok.
Şanslıymış.
Bunlar beni biliyor şu an.
Şuraya bak. Şuraya bak. Ne yapıyor abi?
Hiçlik her şeyi tüketir. Geriye sadece boşluk kalır.
Şu an ölüyor. Viego'nun flash şey ultisi yok. Flash diyorum.
Baskın yedim de.
Turu.
Bunu
Turu. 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 Turu.
neyde bozmuş.
Lan ne oluyor oyuna? Lan ya. Ya vuramadım ya. Bu beni keser ha dönüp.
Ya abi.
Bariyerim var.
Çalmıyorum şeyi.
Ya abi yapma ya.
Abi.
Yapma ya.
Erişemiyoruz abi, erişemiyoruz.
Bok gibi oynuyorum.
Ben erişsem diğerleri erişemiyor.
Bok bok.
Lan Kiana'sın sen, Atik'sin, yeme artık şu skill'leri ya.
Burada Viego'yu nasıl kesemedim ben? Yan Q'm.
Kanka şeye erişemedim, gördün değil mi? Smolder'a da yapıştım. Thresh kalkan malkan atıyor, adam salmıyorlar.
10 saniyem var. Tapı alıyor. Aldı.
Alsın canım yapsın.
Tapı da koruyamıyoruz.
Bana canavar diyorlar. Hemen altımızda kol gezenlerin farkında bile değiller.
Oğlum ben şunun hala şey yapmayarak hata yapıyorum ben bu arada.
Abi bizim ultileri beni benden alıyor. Abi pardon abi.
İkinci item hayalet alacaktım ya.
Beni dinlemeleri lazım. Ancak o zaman onlara doğru yolu gösterebilirim.
Abo! Abo!
Ya bir tane hançer alabilirdim.
Umut.
Ha.
Ruhu verdikten bir saniye sonrası bir baksana.
<laughs>
Ruhtan yediğim damage bu.
Ayağa kalk.
100 gold lazım.
Sağlam dur, sert ol.
Ruhtan bunu yiyorsak mekanım cennet olsun abi. Ne diyorsun?
Bence de. Öldüm kanka.
Gel.
Of. Bu kadar rahat dolaşabiliyorlarsa haritada zaten ne yapalım ki abi? Baksanıza. Oo, Fizz'in ultisi beni benden aldı. Neyse sende mi kaldı? Neyse.
İkinci altım hayalet alacaktım yani. Niye ben böyle bok yedim? Turu çık turu.
Sonsuz bir boşluğun içinde büyüdüm.
Bana 300 gold lazım.
Orada yaşlanmayaysa hiç niyetim yok. İşte bu yüzden savaşmalıyız.
Aa turu helal lan. Hadi onu zor. Neyse 2v1'de bitmiş.
Pasif geldi ya.
Canavarı beslemezsen yemi olursun.
Ben geliyorum. Tamam. Ben geldim. Ejderi salıyoruz herhalde.
Hiçlikten yola çıktım. Ama hikayem asıl mutlu sonuna burada ulaşacak.
Hangisi alalım. Yani yapacağımız şey yok. Büzet bizi yamultur. Şu an Smolder'a da ulaşamıyoruz.
Bir şekilde kesemez miyiz?
İleriye aynı şekilde.
Aa Zed orada ama.
Bir dakika.
Atılgan ol.
Kapı gidiyor.
Avlandığım yer değil.
Of of.
Hala aynı.
Turan tutar.
Tutar inşallah. Tut.
Bunu her türlü tutar ya. Turo'ya karşı bir şey yapamaz. Turo çok iyi.
Hayatta kalmak için asla durmamalı.
Be.
Hiçlik de bunun farkında.
Hop. Demir solerim yok. Tek komboya ölürsün.
Keser miyiz lan bunu? W attık. Gir gir. Ultin yok muydu? Ha, kanka keşke girseydin ya.
Ne? Mikrofon kamera çekiyor.
Ultin yok mu?
Bu köylünün amacı hayatta kalmak.
Ya gene aranır.
Aracı dürtüleri.
Ya oğlum bu ne ya?
Abo 10 lira.
Bu ne ya? Adam dalga geçiyor ya.
Bir dakika. Bir dakika kanka, bir şey
Ya bu ne biçim bir şampiyondur ya.
Ben acaba Turan'la mı gitsem ya? Ne diyorsun?
Olabilir. Hiçbir işe yaramıyorum.
Şu an senle çünkü yaşamıyoruz kanka senle.
Kanka Zed oğlum. Zed oyun oynatmıyor ki bana.
Bitkinlik attım bak, bitkinliği gördün değil mi? Adam bitkinlik attı. Adam döndü sana.
Kaçmam gereken o kadar çar var ki.
Bitkinlik mi attın?
Uzaktan. Hadi onu kes.
Dedi ki kanka sen bana bitkinlik mi attın?
Şuna bakalım.
Evet. Attım. Tamam bir işe yaramıyor.
Şuna bakamıyoruz mu lan? Kuru takımca gitsek. Neyse.
Hiçliğe
Onlar kaybeder mi? Aa kazandılar lan.
yaşamı tüketmek için
Ama öldüler mi? Bizden güzel ulti. Şuradan güzel dodge.
Hadi be. Yet be. Lan flash'ımız gitti ya. Bir de açalım bari. Hayır.
Yok.
Bir de açtık.
Meyveye de hayır demem.
Gir istiyorsan. Diyeceğim de.
Ya abi bu menzil nasıl yetmiyor ya?
Abi adam tek Ignite'le yaptığına baksana bana.
Kanka kuleyi bıraksa da.
Kanka bu ne ya? Ya bu ne? Bir AD carry olarak buna nasıl cevap vereyim abi?
Kanka.
Nasıl?
Kanka senin bir şeyin yok. Travma kule ısırmayı tercih ediyor abi adamın yanında. Stunlamama rağmen. Fark ettin değil mi?
Hı hı.
Kaç hit attın kanka? Kule turu kaç hit attı? 5.
Oo, öldü o. Of. Vallahi botu iyi kötü oynamadık ama.
Bence şişiyoruz ya.
Çok gank yedik ya Zed'den.
Bu nasıl? Ya verin bari FF bitsin ya.
<laughs> FF veren işkence çekiyoruz.
İşkencenin işkencesi çekiyoruz şu anda ya.
Kimsem yok.
Kapı kesek. O, gir gir. Sikerim amına koyayım. Ya ben malım kanka.
Kanka çık.
Ben bir malım. Beni raportlasana.
Olur. Sen de beni raporla çünkü tek yedin.
Thresh'in o kökünü nasıl yedin? Neyse. Bizlik bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Herkesten bitti yaş.
Mami.
Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.
Ha?
Bay bay.